Evet, var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Şimdi kendimizi ilahiyatta çekeceğiz. Omurganızın ön yüzünde, organlara bakan tarafta bir ışık tüpü olduğunu hayal edin. Ve burada bir enerji akışı var. Şimdi bir nefeste kendimizi bu ışık tüpünün içine çekiyoruz ve orada görüyoruz. Ve teslimiyetteyiz. Üç tık yapıyoruz. Üç tık dediğimde iki kaşımızın ortasının biraz yukarısına herhangi bir parmağımızla üç kere hafifçe tıklamamız yeterli. Bu tamam, evet, izin veriyorum demek. Evet, teslimiyetteyiz. Şimdi e, niyetimiz neydi? Yeteneklerimizle ilgiliydi. Evet, e, yeteneklerimizi dışarıya çıkarmak, hayatımıza geçirmek, onlarla ilgili. Şimdi duamızı okuyalım. Evet, teslimiyetteyiz. Bu seansı yapacak herkes için ve herkesi sana havale ediyorum ve onların yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyi kaynağa götürmemizi talep ediyorum. Burada e, yeteneklerimizi e, su üstüne çıkarmayı, hayatımıza geçirmeyi, e, öz kaynaklarımızı, dışarıya attığımız öz kaynaklarımızı tekrar içeriye almayı, e, gerçekten doğuştan hakkımız olanı, izinli olduğumuz, layık olduğumuz ve hak ettiğimiz e, yeteneklerimizi ve öz kaynaklarımızı hayatımıza geçirmeyi ve onlar onları kullanmayı, e, kolaylıkla e, kullanmayı ve bunun önündeki engellerin e, tamamen e, temizlenmesini, arınmasını ve kaldırılmasını talep ediyoruz. Evet, başlıyoruz şimdi. Senden bunları kaynağa götürmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde bu seansı yapacak olan herkesin ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Evet, benim değil sizin iradenize göre olsun, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Üç tık yapıyoruz. Ve anahtar dosyalardayız. Birinci dosya bir şey daha var dosyası çıktı. Ve kaynağı eylemlerinden dolayı affet ve etkiyi serbest bırakmasına izin ver diyor. Burada kaynağı bulacağız ilk önce. Kaynağı şöyle düşünebiliriz. Kaynak bulduk kaynağı ve karşımızda herhangi bir şey bir hayal edebilirsiniz. Kaynağı karşınızda hayal edin. Ve onun bulunduğu eylemlerden dolayı onu affediyoruz. Ve etkiyi serbest bırakmasına izin veriyoruz. Serbest bıraksın yaradanışına. Gitsin etki. Evet. Ve üç tık yapıyoruz.
Taşlar çıktı. Taşlar dosyasına gittim ve taşlar dosyasında akik çıktı. Keder, haset, korku, uyuşukluk ve hışmı salıverir diyor. Geçmiş yaşam şifalandırmasına yardım eder diyor. Burada üç tık yapıyoruz ve akik taşının gözlerimizi kapatılıp düşünelim. Akik taşını gözümüzün önüne getirelim. Hangi çakramıza onu koymamız gerekiyor? Bedenimizin neresine? Ee, şu anda sorduğumda solar plexus geldi. Yani göbek deliğimizin olduğu yer. Oraya koyduğumuzu imgeleyelim gözümüzde. Ve oradan içeriye girsin, bizimle bütünleşsin. Evet, bizimle bütünleşsin. Daha sonra soralım. Işığa gönderecek miyiz? Bütünleşsin mi? Bütünleşsin dedi. Bizimle bütünleşsin. Aslında oradaki içimizdeki keder, haset, korku, uyuşukluğu ve hışımı çekiyor kendine. Arınmalarda serbest bırakma çıkacaktır. Ve devam ediyoruz. Üç tık yapalım. Üçüncü dosyamız titreşimsel rezonans çıktı ve burada tohum olanı çıktı. Yani iç benliği bir etkiyi incelemek ve salıvermek üzere cesaret, cesaretlendirmeye yönelik kişinin titreşimini değiştirecek bir frekans yükleyeceğiz. Şimdi ilk önce frekansı soralım neymiş? Çok da anlamlı bir şey çıktı. Yin ve Yang vehçelerini dengelemeye yönelik. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Üç tık yapalım yine. Ama ben bunun arınmasını da yapmak istiyorum hemen. Yapalım mı? Evet. Peki. Şimdi gözlerimiz kapalı. Derin nefes alalım. Şimdi ilk önce ben kendime indirip daha sonra bu seansı yapacak olanlara indirmeyi talep edeceğim. Evet, her şeyin yaratıcısı Allah'ım, senden Yin Yang vehçelerini dengelemeye yönelik titreşimsel rezonansın kusursuz frekansını bana indirmeni talep ediyorum. Tinselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir, tinselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir. Evet. İçselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir. Evet, teşekkürler. Şimdi e, gözlerimiz kapalı tekrar size bu seansı yapacak olanlara talep edeceğim. Her şeyin yaratıcısı Allah'ım, senden Yin, Yin Yang vehçelerini dengelemeye yönelik titreşimsel rezonansı bu seansı yapacak olan, bu seansı yapan herkese indirmeni talep ediyorum.
Tinselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir, tinselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir, tinselleştir, güç ver, derecelendir, içselleştir. Evet, niyet ediyorum. Teşekkürler. Üç tık yapıyoruz. Ve soruyorum, işlem tamam mı? Evet, tamam ve devam ediyoruz. Ne çıktı arkadaşlar? Geçmiş taşlarda aynı onu şifalandırmak için gelmişti akik. Geçmiş yaşamda partnere ait mesele çıktı kaynak. Yeteneklerimizin önündeki. Evet, kaynağı okuduk. Üç tık yapalım. Evet, olgulardayız. Tanrı inancını reddetmek, Tanrı inancından vazgeçmek. Üç tık yapalım. Göc, e, gücün kötüye kullanılması, kaynak tarafından veya kaynağa yönelik hangisi olduğunu kontrol edin diyor. Kaynak tarafından mı? Evet. Kaynak tarafından gücün kötüye kullanılması. Üç tık yapıyoruz. Ruh tepkisindeyim ve olgunun acısını bastırmaya çalışmak için hastalık veya toksite yarattı. Bozulmaya bakın diyor. Şimdi oraya bakıyoruz. Üç tık yapalım. Evet, bozulmada taviz çıktı. Taviz kişi için zehirleyici durumda diyor. Üç tık yapalım. Tavize gideceğiz şimdi. Evet, tavizde çıkan kariyer veya ilişki bir tavizdir ve tatmin duyguları yaratmayı başaramıyor. Evet, üç tık yapalım. Devam ediyoruz. Arınmalardayız şu anda. Arınmalarda çıkan kaynağın içine sıkışmış olduğu kutuyu, tabutu ya da mezarı veya kabuğu aşağı indir ve eriterek yok et diyor. Hangisi olduğunu soralım bakalım. Kabuk dedi, kabuğu. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Kaynağı görelim. Kaynak neydi? Geçmiş yaşama ait, partnere ait meseleydi. Geçmiş yaşamda partnerinizi görün. Bir suret gibi görebilirsiniz. İçine sıkıştırılmış bir kabukta görün kaynağı. Ve o kabuğu aşağı indir, indirin, indirin ve yok olduğunu, eridiğini görün. Evet, burada sıkışmış kaynak. Bu kabuğu aşağı doğru indiriyoruz ve eriterek yok ediyoruz. Yok olduğunu görüyoruz. Ve üç tık. Evet, çözülüm başka e, arınma yok. Çözülüm gerçekleşti mi? Evet, üç tık. E, devam seansı var mı? Hayır, yok. İşlem süresi var mı? dört gün, üç tık yapalım. Ev ödevi var mı? Yok, üç tık. Kutsama var mı? Yok, üç tık. Evet, devam seansı yok, üç tık. Açılış duasına gidiyoruz şimdi.
Şey, kapanış duasına gidiyoruz. Seansımız bitti. Devam seansı da yok. dört gün işlem süresi var. Ve kapanış duasını okuyacağım. Gözlerimizi kapatalım. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan Yaradan'ın sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedeninizde doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınız, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın, tüm sistemlerin, düzeylerin ve birleşenlerin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik birleşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Üç kez tıklayın. Şifa olsun hepinize.